Merhaba BİM'de yarın yeni katalog kaçırmayın. Tam yağlı beyaz peynir yüz on dokuz T L. Yarım yağlı yoğurt beş kilosu yüz elli dokuz T L elli kuruş. Torku ayran bir litresi otuz iki T L elli kuruş. Piliç sucuk dört yüz elli gram yetmiş dokuz T L. Siyah zeytin bir kilosu yüz yetmiş beş T L. Efsane pirinç beş kilosu iki yüz elli T L. Et ve tavuk sosu çeşitleri kırk dokuz T L. Toz deterjan on kilosu iki yüz seksen dört T L. Kağıt havlu on ikili paket doksan beş T L. Yüzey temizleyici altmış dokuz T L. Şampuan bir litresi seksen beş T L indirimler için takipte kalın.